Sevgili arkadaşlarım, hepinize merhabalar. Nasılsınız? Umuyorum ki hepiniz iyisinizdir arkadaşlar. Süreçte POMEM ve Polis Meslek Yüksekokulu giriş yönetmeliği ile ilgili bir açıklama yapıldı. Bu açıklamaya göre önemli değişiklikler var arkadaşlar. Puanı yüksek olan arkadaşlarımız olumlu olarak etkilenirken puanı düşük olacak olan arkadaşlarımız bu yönetmelikten olumsuz yönde etkilenecektir. Birazdan ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız arkadaşlar. Sayfamızın linkini açıklamalar kısmına bırakacağım. Sizler de linke tıklayarak yapılan açıklamanın tamamına ve resmi gazetede yayınlanan bilgiyi teyit edebilirsiniz arkadaşlar. Ben bu videomuzda genel ekseriyetten bahsedeceğim. Hangi alanlarda değişiklik yapıldı ve örneklendirerek bu konu hakkında sizlere bilgi vermek istiyorum. Ve çevrenizde 28. dönem POMEM'i bekleyen varsa, Polis Meslek Yüksekokulu düşünen arkadaşlarınız varsa mutlaka bu videoları onlarla paylaşarak bilgi sahibi olmalarını sağlayın arkadaşlar. Öncelikle yapılan değişikliklerden genel olarak bahsetmek istiyorum. İlk olarak başvurular KPSS puanına göre sıralanacaktır. İkinci olarak lisans kadın, lisans erkek, ön lisans kadın, ön lisans erkek olarak 4 farklı grupta sıralamalar yapılacaktır. Sıralama kontenjanın 10 katı kadar olacaktır. Bu 10 katı olması sizleri sevindirmesin arkadaşlar. Birazdan örnek verdiğim zaman ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız. Genel ekseriyetle bu 3 başlık altında yapılan değişiklikleri toplayabiliriz. Örneklendirmelerimize geçecek olursak puan sıralamasına göre kontenjanın 10 katı kadar aday mülakata çağrılması ne anlama gelmektedir? Bundan bahsedelim. Örnek verecek olursak 6000 polis alımı olacaktır. 60.000 aday çağrılacak. 60.000. adayın puanı kaç ise o baz alınacaktır. Önceden neydi? Lisans alanında 60 taban puanı oluşturmaktaydı. Ön lisans alanında ise 65 puan baz alınmaktaydı. Fakat bu durumdan kaynaklı olarak şimdi taban puanını başvuru yapacak olan adaylar belirleyecektir. Şöyle de ifade edebiliriz ki diyelim ki 60.000. kişinin puanı 70. O zaman ortalama 70 olarak kalacaktır arkadaşlar. İkinci bir örnek verecek olursak 7000 polis alımı gerçekleştirilecek. 70.000 aday çağrılacaktır. 70.000. adayın puanı kaç ise o baz alınarak bir değerlendirme yapılacak. Bu puan 70'de olabilir, 80'de, 90'da olabilir. TYT bazında düşündüğümüz zaman 250'leri, 270'leri, 300'leri, 350'leri de bulabilir arkadaşlar. Çünkü sizler de biliyorsunuz, yakından takip ediyorsunuzdur. Başvurular oldukça fazla. 10 katı kadar adayın mülakata çağrılması bu şekilde bir dezavantaj oluşturabilir. Şöyle bir dezavantaj da ortaya çıkıyor. Mesela ön lisans alanında 65 puanla başvuru yapabilecekken şu anda başvuru yapamayabilirsiniz. Diyelim ki 255 puanınız vardı. Rahatlıkla barajı geçtiğinizi ifade edip başvurunuzu yapabilirdiniz. Fakat şu anda böyle bir rahatlık ortada kalmadı arkadaşlar. Puanları başvuru yapacak olan adaylar belirleyecektir. Taban puanından bahsetmek söz konusu olmayacaktır. Puanlarını da yüksek kapatması muhtemel olacaktır.
Yapılan değişiklikleri bu şekilde toparlayabiliriz. Süreçte duyurular geldikçe kanalımızdan sizlere bilgi vermeye devam edeceğim. Ayrıca 28. dönem POMEM duyurusu eli kulağındadır arkadaşlar. Yakın bir süreçte duyuruya çıkılacaktır. Duyuru geldiği anda gerekli bilgilendirmelerimi yapacağım. Sistem üzerinden başvurularımızı nasıl gerçekleştirmeliyiz? Ödeme işlemleri nasıl yapılacak? Takıldığımız noktalarda bilgilendirmelerimi yaparak sizlere rehber olmaya çalışacağım. Haricinde aklınıza takılan sorular varsa yorumlar kısmında belirterek bizlere ulaşabilirsiniz. Diğer videolarımızda görüşene dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.